Mısır piramitlerinin içinde keşfedilen bir enerji kaynağı. Peki bu sır neden gizleniyor? Yoksa piramitler bildiğimizden çok daha fazlası mı? Piramitlerin gizemli enerji alanı. 1970'lerde yapılan bazı araştırmalara göre piramitlerin içindeki odalar manyetik enerji üretiyor olabilir. Hatta bazıları bu enerjinin ölümsüzlükle bağlantılı olduğunu iddia ediyor. Tesadüf mü yoksa kaybolmuş bir teknoloji mi? Daha da ilginci, Nikola Tesla'nın da piramitlerin yerleşim düzenine benzeyen bir enerji aktarım sistemi tasarladığı biliniyor. Elektriğin kablosuz iletilebileceğini savunuyordu ve çalışmalarında piramitlerin matematiksel oranlarını kullanmıştı. Bu teorilere göre piramitler sadece mezar değil, antik bir enerji kaynağı olabilir. Peki bu bilgi neden saklanıyor? Gerçekten birileri insanlığın bilmemesi gereken bir sırrı mı gizliyor? Sence piramitlerin ardındaki gerçek ne? Yorumlara yaz ve bu gizemi arkadaşlarınla paylaş.